YouTube kanalında Ercan ile Lezzet Kuşağı'nda hoş geldiniz. Yine bugün fevkalade muhteşem bir lezzete geldim. Bana göre etlerin en lezzetlisi. Odun ateşinde pişiyor. Çağ kebabı muazzam bir yer. Ee, Cengiz Usta'nın Çağ Kebap salonuna geldim. Ben bu lezzeti daha önce tatmıştım. Ee, seçtiğim kişilere ve e, çektiğim yerlere kefilim. Bunu hiç merak etmeyin. Bir arkadaşla bakalım, bir konuşalım, nasıl yapıyorlarmış, ne eti varmış. Merhaba hocam.
Merhaba abi.
Ee, ne eti kullanıyorsunuz burada?
Abi biz dana kuzu karışık yapıyoruz.
Mesela kaçı dana, kaçı kuzu?
Yüzde elli yüzde elli oluyor.
Yüzde elli, yüzde elli.
Evet. E, Erzurum'da daha çok böyle kuzu yapılır. Daha çok yağlı olur. E, İzmir'e biz uyarladık. İzmir'in insanlarına göre uyarladık biz bunu. E, kimi insan çok fazla yağ e, istemediğinden dolayı.
İstemiyor.
Biz dana, yani dana kuzu aslında karışık kullanır.
Yani dana eti ağırlıklı mı kullanıyorsunuz?
Çünkü dana yağsızdır kuzuya göre. Kuzu yağlıdır. İkisi birbirini dengeler. Daha güzel bir tat verir.
Porsiyon usulü mü veriyorsun? Dürümde mi? Nasıl yapıyorsun bunu?
Müşterimiz nasıl isterse yarım ekmek, dürüm, porsiyon, e, asıl bunun kendi özgü cağ oluyor şişte. Şöyle gösterebilirim isterseniz.
İşte.
Şunun gibi asıl şeyi.
Bunu kesiyorsun, takıyorsun bunu.
Evet, bunu geçiriyoruz, takıyoruz, öyle oluyor.
Ha, bu şekilde yapıyorsun. Aşağı yukarı kaç saat sürüyor bunun pişmesi?
Abi e, ortalama bir yarım saat kırk beş dakika tam böyle içine çekmiş oluyor.
Çekiyor.
Tam yenecek kıvama geliyor.
Değerli dostlar, e, gittiğiniz yerde nerede olabilirseniz olun, çağ kebabının muhakkak tadın. Kişiye bakın, mekana bakın, temizse, içinize siniyorsa yiyebilirsiniz. Şimdi e, bazı arkadaşlar şunu söylüyorlar, yani e, güvenemiyoruz diye. E şimdi paket servis geliyor, alo diyorsun, hiç hiç göremiyorsunuz, göremiyorsunuz. Göremediğiniz bir şey yiyorsunuz, ona güveniyorsunuz da bu ete niye güvenemiyorsunuz? Tertemiz mekanlar. Gidin görün, lezzetliyse üstüne başına bakın kıyafetine. Şu lezzete bakar mısınız ya? Odun ateşinde harika bir lezzet. Çağ kebabı. Kaç kilo sarıyorsun e, ustam bunu aşağı yukarı?
Abi on dokuz yirmi beş arası. Duruma göre, güne göre değişiyor, evet.
on dokuz yirmi beş arası. Kaç e, saatte biter bu? Yani mesela işte sabah sardın şu anda.
Abi e, on buçukta eti ocağımıza atarız. Pişmeye başlar. Saat on bir, on bire çeyrek geçe etimiz hazır olur, pişmiş duruma. Saat ortalama iki ile üç arası etimiz, yani en geç üçte biter.
Hani Cengiz Usta'nın çağ kebabı üçte, üç buçukta en geç bitiyor.
En geç üç buçuğa bile çok nadir buluyor.
Düşünün değerli dostlarım, bakın on beş ile yirmi beş kilo arasında et sarıyorlar.
Buraya gelen de var, paketle gönderiyorsunuz değil mi? Evlere falan veya iş yerlerine nasıl yapıyorsunuz?
Şu süreçte paket servisimiz ne yazık yok.
Servis yok. Buraya geliyorlar.
Gel al. Çünkü bu paket cağ gibi diğer döner usulleri gibi olmuyor.
Sıcak yemek gerekiyor değil mi?
Bunu sıcak yerinde yiyeceksiniz. Evet.
Değerli dostlarım, e, muhakkak bu lezzetle haftada bir gün iki gün tanışın. Benim hep söylediğim bir şey var. Yani seçici olmak gerekiyor. Ben seçtiğim kişilere ve çektiğim yerlere kefilim. Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı'nda Göçmenoğlu T V'de güzel ülkem Türkiye'm her nerede yaşatılıyor ve hissediliyorsa yaşatıldığım ve hissedildiğin yerlere selam olsun. Bir de takipçilerimden Nazenden Hanım, Nazcan Hanım, Naz Hanım, göçmen kızına buradan sevgilerle bu programı ona armağan ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Göçmenoğlu T V'de Ercan Lezzet Kuşağı'nda. Hoşça kalın, hoşça kalın.